Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video çekiyorum arkadaşlar. Bugün siz bugün sizlerle beraber e, tam olarak ım, iki tane ya da dördünü de dört sürpriz, kendi yaptığım sürpriz pakette açacağım arkadaşlar. Bu sürpriz paketlerin hepsini ben yaptım arkadaşlar. Şu, şu da bu benim tasarımım. Benim şeyim yani. Benim e, tasarımım. Yani başka bir paket yok ondan, emoji topla paketinden. Fazla uzatmak istemiyorum. Hemen videoya geçmek istiyorum. Ama önce makas almam gerekiyor arkadaşlar. Sürpriz paketleri açabilmek için. Bu arada şeyi değiştirdim yani masa, masa değil burası. Bir kartonun üstüne örtü örttüm ve videoyu burada çekiyorum. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle şu küçüğünden başlayalım bence. Açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Az kestim. Yapıştırıcıyla yaptığım için arkadaşlar öyle oldu. Paketlere zarar gelmesin. Neyse. Zarar gelsin zaten. Bitti yani. Paket öldü gitti yani. Açıyorum. Ama emojiye zarar veririm diye korkuyorum. Ha, emoji burada sanırım. Şuradan açayım. Ne çıkacağını gerçekten unuttum. Şunu hatırlıyorum. Ve bunu. Şu emoji toplayı da hatırlamıyorum. Çünkü bir hafta, belki iki haftadır yaptım. Bir şey. Bakalım. Evet, sıradan klasik bir emoji, gülen yüz emoji. Netle. Gördün mü? Şimdi hemen seni şuraya koyuyorum. Sırada şu ya da numnom seçeyim. Bu numnomsu ben kendim tasarladım. Yani numnom şekli değil. Ben kendim tasarladım. Bu arada paketini de boyamasını falan ben yaptım. Yani bir yerde görmedim. Açalım bakalım.
Açtık. Num Noms. Paketini yana alıyorum. Şuradan açıyorum. Açma yeri vardı zaten. <gasps> Paketi yırttım. Neyse, zaten paketleri atıyoruz. Bu şekilde bir Num Noms bakın. Yani ben bunu bir yerden görmedim. Zaten şey yaptım. Yumurta, yani sürpriz paket yumurtaları. Bu Num Noms'un şekli hiçbir yerde yok. Zaten bu tür videolar insanların esinlenmesi için yapılmış. O yüzden ben de böyle yaptım. İçine de vazelin koydum. Sizce nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi? Bence çok güzel olmuş. Şöyle gülen bir yüzü var. Böyle sarı bir kek veya kurabiye, üstüne de böyle bir sos var. Eklere benziyor aynen. Ama bantlı olduğu için şurası biraz değişik gözüküyor. Buraya koyduğumda. Yani kendi tasarımımı en son açacağım arkadaşlar. Şimdi şu kenardan açayım. Ay ne kadar da çok yapıştırıcı yapmışım ya. Artık burada da açılırsın diye umuyorum. Hı. Açıldı paketimiz. Yine bir emoji paketi. Bu arada pakette böyle. Yine paketin tasarımını görmediniz bir yerde. Şu bantlardan açacağım. Çünkü emojiye zarar vermek istemiyorum. Bu çünkü güzel bir emoji ama emoji burada olduğu için ben şuradan açıyorum. Çünkü emojiyi birazcık görebiliyorum. Ters olmasına rağmen bile gördüm. Evet, bu emoji çok güzel bence. Sürpriz paketlerinden çıkan en güzel emoji bence. Arkadaşlar bunun paketine zarar vermemeliyim. Çünkü paketin içinde bir şey yazıyor. Ha, zaten kolay açıldı. Burada bir şey var. Yine bir yazı var. Sürpriz paketlerimiz ve içinden çıkan bir şey. Bu paketteki şeyler bununla kalmıyor. Diğer paketteki emojileri de topla ve görevini tamamla. Şöyle bir şey. Bir saniye önce şeyimizi açalım.
Paketimizi. İçinden böyle minik bir emoji çıktı, gözlüklü. O havalı emoji var ya, o çıktı işte. Evet, burada da böyle bir WhatsApp var. Şurada şöyle yazıyor. altı artı soru işareti artı emoji. Arkadaşlar altı tane emoji var mı diye soruyor. Ben öyle yaptım. Ee, böyle bun, bunu, bunları da daha çok paket açacağız. To-, daha çok paket toplayacağız. Buraları yapıştıracağız. Bunları da yapıştırabilirim. Ama ben yapıştırmayacağım arkadaşlar. Sonra yapıştırırım. Bir dahaki videomda gösteririm. Bu şekilde bu şeyi de ben yaptım arkadaşlar. Ben tasarladım bu arada. Bu arada kılıfı da böyle kılıfı çıkarıp başka paketlerden çıkan kılıflarla da eşleştirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Siz bu videoda en çok hangi sürpriz paketi beğendiniz, yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben şunu çok beğendim ve Numnoms'u çok beğendim arkadaşlar. Hoşça kalın, sizi çok seviyorum.